Efendim, anlatılan odur ki günün birinde bir bedevi devesine iki çuval yüklemiş, kendisi de iki çuvalın ortasına oturmuş Şam'a gitmekteydi. Yolun ortasına gelmemişti ki yol üstünde bir ağacın altında uzanmış perişan halde görülen bir adama rastladı. Adamın elbiseleri eskimiş ve birkaç gündür yemek yemediği için de yüzü solgunlaşmıştı. Bedevi tam adamın yanından geçerken uyuduğunu düşündüğü adam uyandı ve Bedevi'ye selam verdi. Bedevi adamın selamını aldıktan sonra "Hayır olsun, hasta falan mısın? Neden pek fazla insanın geçmediği bu yolun kenarında uzanmışsın? Doğrusu ya, yüzünde pek bir solgun" diye sordu. Pejmurde adam, "Ben bir filozofum. Dostlarımla görüşüp halleşmek için Şam'a gidiyorum" dedi. Bedevi filozofluğun ne olduğunu bilmiyordu. Kıyafetlerine bakınca herhalde bu filozofluk denen şey dilencilik gibi bir şey diye düşündü. Ve adama Allah versin diyerek yoluna devam etmek istedi. Akıllı filozof Bedevi'nin ne düşündüğünü anlamıştı. Oturduğu ağacın altından kalkıp Bedevi'ye yanaştı ve devesinin yularından tutarak "Sanırım yanlış anladın. Ben akıl ve düşünceyle dünyayı anlamaya ve en doğrusunu bulup insanlara akıl vermeye çalışan biriyim. Benim işim akıl verip insanların hayatını kolaylaştırmak. İşte filozofluk budur" diye açıkladı. Bedevi yine de anlamamıştı. Filozof, "İstersen sana bir örnekle açıklayayım. Sana senin hayatını kolaylaştıracak bir akıl vereyim. Eğer verdiğim aklı beğenirsen sen de karşılığında benimle azığını paylaş ve Şam'a giderken yol arkadaşı olalım" dedi. Bedevi filozofun önerisini kabul etti. Filozof Bedevi'yi süzdü ve ona sordu. Akıl vermek zor iştir. Karşındakini tanıman, ihtiyacını bilmen lazım. O yüzden sana akıl verebilmem için bana biraz kendinden bahset. Mesela neden Şam'a gidiyorsun? Yoksa bir tacir misin? Şam'a erzak mı götürüyorsun diye sordu. Bedevi, hayır ben tacir değilim, deve çobanıyım. Bir hafta önce eşim hastalandı. Evde bir çuval buğday vardı. Ben de o bir çuval buğdayı Şam'daki pazarda satıp eşime ilaç alacağım dedi.
Fakat devenin sırtında iki çuval buğday vardı. Bu yüzden filozof merak etti. Bir çuval buğdayım var dedin ama devenin sırtında iki çuval var. Peki diğerinde ne var diye sordu. Bedevi kendisiyle gurur duyar bir şekilde, insanlara akıl veriyorum dedin ama sen hiçbir şey bilmiyorsun galiba dedi. Bir çuvalı deveye yükleseydim dengesiz olacağından deve yol alamazdı. Bu nedenle bir çuvala kum koyup yükü dengeledim deyince filozof kahkaha ile gülmeye başladı. Filozof bu kez karnımı doyurmam kolay olacak diye düşündü ve bedeviye, al sana akıl. Buğdayın yarısını bu çuvala, yarısını da öbür çuvala koy. Böylece hem çuvallar hafifler hem de devenin yükü. Sen de deve de rahatlıkla yola devam edersiniz dedi. Bedevi filozofla uzun uzun bakıştı. Verdiği akıl pek bir hoşuna gitti. Bedevi, vallahi sana haksızlık yapmışım. Sen işinin ehli bir adammışsın deyip devesinden atladı. Ve filozofa azığının yarısını verdi. Sonra onun söylediği gibi buğdayı iki çuvala pay edip devenin yükünü hafifletti. Bedevi ve filozof yol arkadaşı olup beraber yola koyuldular. Filozofun karnı doymuş, yüzü gülüyordu. Bedevi yeni yol arkadaşına bir şey sormak istiyor ama bir türlü dile getirip soramıyordu. Nihayetinde bir süre yol aldıktan sonra Bedevi yeni arkadaşına merakla sordu. Ey akıllı ve parlak fikirli kişi, merak ettim. Sen ki böyle ince düşünce, böyle güzel görüş sahibisin. Acaba neden böyle başı yırtık, ayağı çıplak haldesin? Böyle bir akılla, böyle bir yeterlilikle sen ya vezir olmalısın ya da padişah. Acaba büyüklerin dediği gibi halkın halini görmek için sarayından tedbili kıyafetle mi çıktın? Filozof, ikisi de değilim. Ben halktan biriyim. Halime, elbiseme baksana dedi. Bedevi dayanamadı. İşin aslını merak etti. Yani öyleyse büyük bir tüccar olmalısın. Kaç deven, kaç öküzün var?
Filozof, vallahi doğrusunu söylemek gerekirse ne tüccarım ne malım mülküm var deyince, Bedevi, akıllı bilgili adamların dünya malını sevmediklerini duymuştum. O zaman herhalde dünyadaki bakırları altın haline getirecek simya ilmine sahipsin dedi. Ey güzel huylu arkadaşım, filozofluk dediğin öyle bir şey değil. Bu dünyada bütün varım aha şu bedenim. Bir de üstümdeki elbisedir. Yalın ayak, başı kabak, diyardan diyara dolaşırım. Kim bir dilim ekmek verirse senin gibi ona akıl verip yaşıyorum dedi. Bedevi bir süre düşünceye daldı. Sonra sağa baktı, sola baktı. Gözüyle bir şey arar gibiydi. Sonunda yol üstünde sağlam bir sopa görünce devesinden atlayıp sopayı eline alıp filozofa hışımla döndü. Hemen benden uzaklaş. Ben anladım ki kesin sen uğursuz biri olmalısın. İlmin de şeytanın insanı kandırmak için kullandığı yalan ilimlerden olmalı. Senin uğursuzluğun benim başıma çökmesin istemem. O yüzden sakın benimle aynı yola gitme. Ya sen o yana git ya ben bu yana gideyim. Yahut sen önden yürü, ben arkadan yürüyeyim dedi. Filozof ağzını açıp konuşacaktı ki Bedevinin kızgın gözleri ve havada tehditkar sopasını görünce kafasını salladı. Peki, dediğin gibi olsun deyip kendi yoluna gitti. Mevlana Hazretleri acaba bu hikaye ile bizlere ne anlatmak istemiş? İlim ve felsefenin önemsiz olduğunu mu? Ya da dünya malına sahip olmanın ilimden daha kıymetli olduğunu mu? Sanmam. Zira İslam düşünürleri ve alimler ilmin bu dünyadaki en büyük hazine olduğunu söyler bize.